Evet arkadaşlar, anneannemle dedemle şimdi video çekeceğiz.
Merhaba.
Like atıp abone olup bildirim zilini çalıp paylaşmayı unutmayın. Ve birden başlıyoruz.
Merhaba.
Kolay gelsin Mirzacığım.
Merhaba arkadaşlar. Ben anneannesiyim Mirza'nın.
Niye bu kapkara gözüküyor?
O kare çünkü kötü. Bak Red Ball'ları kareye çeviriyor.
Ha.
Dünyada kare oluyor. Gördün mü?
Oo,
Ha. Peki Red Bull kırmızı olması, ha onun için mi Red Bull diyorlar? Kırmızı top manasında.
Ama ben topumu değiştirdim ya. Bak. Şimdi bu bölümü herkes geçmeye çalışacak, tamam mı? Üçümüz de geçmeye çalışacağız.
Evet, süpersin ama.
harika.
Ya köprüden düş... Oo, düşmeden geçtim.
O köprü, çünkü o köprü yıkılmayan köprü.
Bu geçmek için taktikleri de söylüyor musun?
Oo.
Şimdi bunu dedem geçsin. Dede bak, bu zıplama, bu sağ, bu sağ, bu da sol.
Hmm. Böyle geliyor.
Evet. O da zıplıyoruz. Yıldızları al. Geri dön ve yıldızları al. Oradaki basılı tutabilirsin. Orada yıldız var ya. Şimdi ona bas.
Ben oynamasam mı? Çok zormuş.
Anneanne neden oynamayacaksın?
Basmayabilirim. Nasıl basacağım?
Evet, geliyorum. Başarıyorum galiba.
Evet. O kutuyu ittir.
Muhteşem mi?
Kutuyu ittir. Üstüne çık.
Size bir soru soracağım. Tuz yiyen adama ne denir?
37.
<laughs> Çok komik.
Ey, bilemedim.
Dede, dede bak.
Lütfen sana vereyim.
Şu kendimi hakkımı kullandım. Bak şimdi şu kutunun şurasına geçeceksin. Üstüne zıplayacaksın sonra böyle.
Ha öyle mi? Ben onu kaçırdım.
Hadi sen yap şimdi.
Ben de mi yapayım?
Evet.
Yok yok, sen devam et bence.
Ya başaramazsam?
Başaramazsan bana ver. Ben devam ederim videoya. He, çok yorulsanız gidebilirsiniz. Ben videoyu devam ederim. Zaten videonun sahibi benim.
Sen çok tatlı bir çocuksun.
Başardım. Mirzacığım başardım.
Yaşasın dede.
Yaşasın.
Şimdi ikinci level. Burada bir tontiş bir tane kara var bak diyebiliyorum.
Tontiş yani ben. Öyle mi?
Anneannen de
Kara abi ne yapıyorsun? İyi misin? Evet benim de iyiyim. Seni öldürmek istiyorum. Az önce sohbet ettik.
Allah'ım yarabbim.
Oo, bayrağı aldık. Ay, alamadım.
Anneannen de başarabilir mi acaba? Ver bakayım.
Hayır.
Şu tatlıyı da götürelim. Ve bitti.
Size bir tane daha soru. Bir fili buzdolabına nasıl koyarsın?
3 adımda. Kapağı açarsın, fili koyarsın, kapağı kapatırsın. Zürafayı 4 adımda. Kapağı açarsın, fili çıkartırsın. Zürafayı koyarsın ve kapağı kapatırsın.
Bir de ilk başta bir tane tuğla düşmüş bu uçakta.
Sen bu oyunu oynarken aynı zamanda sorulara da cevap verebiliyor musun öyle?
Evet.
Peki ben sana bir soru sorayım.
Aa, o yıldızı alacağım yoksa çok sinirlenirim.
Onun yarısından iki çıkarırsan kaç kalır?
Neyi? Onu 5.
Onun yarısından iki çıkarırsan.
Yarısından.
İki çıkarırsan.
He. 3.
Aa, tebrik ediyorum. Çok güzel.
Aa, geçemedim ya.
Bir de yumurta sepeti vardı. Neydi o?
Bir sepette 12 yumurta varmış. 6 çıkmış. Kaç kalmış? 0. Çünkü sepetin 6 çıkmış. Sayı olan değil. Sepetin 6.
Bence ne yapalım bir dahaki videoda önce burada soruyu soralım. Bir dahaki videoda cevabı söyleyelim, olur mu?
Evet öyle. Ama bir dahaki zaten ben sizde kalacağım.
Aa,
Tamam.
Yarın da çekeceğiz.
Yarın deden yok.
aman yarabbim.
Yeşil tepeleri bitireceğiz değil mi?
Oo,
Evet.
Kafa gitti.
zavallı.
Zavallı gitti.
Of.
Like atın. Abone olun. Ya biraz ben konuşayım.
Niye yuvarlak kare yapmak için uğraşıyorsunuz ya? İyilik için yaşayalım bu dünyada.
Biz kare düşmanıyız. Yuvarlak olacak her yer.
Onlar şey yapmaya çalışıyor anne. Dünyayı kare yapıyor. Ayı da kare yapıyor.
Yani yuvarlaklar yuvarlak yaşasın, kareler kare yaşasın. Niye bunlar kötülük yapıyor?
Hayır, onlar aslında bir yuvarlakları kareye çeviriyor. Bizi de kareye çevirmemeleri için.
Ha.
O yıldız
Bu köprüler ne kadar güzel bir köprü.
Of.
Allah gitti.
aşağı düştüm. Neyse zaten şurada.
Aşağı düşene ne denir? Bir köprüde karşılaşmış iki inatçı keçi.
Aa, ben burayı başka yerden. Bakın bu öküzü tanıyorsunuz değil mi? Çok kötü bir öküz.
<laughs> Öküz.
Kendisi öküzdür.
Ay çok zor söylemesi.
Öküz.
Ayıp. Ya bana söylediyseler?
Yani bu kaslı öküz. Kaskı var ya ona. Öküz gibi boynuzları var, ona diyoruz.
Hmm.
De. Ve çık köprü, çık asansörcüğüm, çık çık. De. Bizim acelemiz var, şu yıldızları alıp şuraya gelmemiz lazım arkadaşlar. Gitti.
Çarşıdan aldım bir tane, eve geldim yok.
Bunu herkes bilir yani. Nar tabii ki de.
Belki bilmezdi. Niye söyledin?
Yani bu arada beni yabancı ülkelerden izlediği için de bilir, sizin bazılarınız İngilizce'de konuşması lazım olabilir yani.
Konuşuruz. Do you know?
Brezilyaca.
Do you know Playboy?
Yani <laughs>
Olmadı. Do you know Play Red Bull?
herkes bu en son bölümler çok izleniyor. Oraya gelemiyorlar çünkü.
Yes.
Oy. Sen beni İngilizceye çevir olur mu? Ama annem çeviriyor.
You know? Yes, yes.
Sen beni İngilizceye çevir diyorum anne.
Tamam ink. Çevirin ink.
Arkadaşlar sonra ilk koyunca anneannem İngilizce oldu. R koyunca Arapça. <laughs> Öyle olsa ne güzel olurdu.
Ar koyunca Arapça. Peki pir koyunca Pinokyoca.
R koyunca Rusyaca.
İt koyunca İtalyanca.
A koyunca Amerikaca. <laughs>
S koyunca İspanyolca.
Koyun. Evet arkadaşlar yıldızladık.
Comment t'appelles-tu mesela.
Komante Pento. <laughs> Yanlışlıkla suya düştüm Komante Pento.
Comment t'appelles-tu Fransızca. Je m'appelle. Comment t'appelles-tu nasılsın? Je m'appelle. Ay ismin ne? O da diyor ki je m'appelle. İsmim Amine.
Cevabıyan. Ne? Cevabıyan ne ya?
İsmim demek. Je m'appelle.
8'e gelmişiz.
Benim Fransızca.
Neyse 9'a kadar oynayacağım zaten. Hı. Öküzcüğüm seni. Bu bölümü bitir size veda edeceğim.
Haftaya
Zaman ne kadar hızlı geçiyor değil mi?
Aynen. Sizinle çok güzel seninle. Bizim ev.
Videoyu bitince bizi ayarlarız birlikte. Videoyu güzelleştirmek için değil mi?
Niye?
Videoyu güzelleştireceğiz ya.
Ha evet. Ayarlarız tabii.
Burada dombili bir çekiç var. Ben bu sefer hop o çekiçle bir şey oynamayacağım.
Başka bilmece gelmedi mi aklınıza?
Bakın o çekiç siz de geçebiliyorsunuz.
Bir bilmece daha bulalım.
Ha, Kutu Bey ne yapıyorsun Kutu Bey? Kutu Bey iyi misin? Ben seninle arkadaş değilim, o yüzden seni kölem olarak çalıştıracağım.
O günah.
<laughs> Seni buraya göndereceğiz.
Yapma.
Köle dediğim yani hareket ettireceğim onu.
Ha. Ha, yel değirmenleri.
O yerlere çıkacağız.
Bunu
Aa.
yel değirmenine görünce ne geliyor aklıma biliyor musun?
Ne?
Don Kişot.
Ne?
Don Kişot var ya hani karşı çıkmış yel değirmenlerine.
<laughs>
Ha?
Yer değirmenlerini düşman sanıyor.
Hı, işte o film geliyor şey kitap geliyor.
Biraz da izleyenlerle konuşalım. Anneanne ayıp olmasın.
Tamam ne konuşalım? Siz Kaşağı okudunuz mu? Ömer Seyfettin'in Kaşağı kitabını.
Neden okusunlar ki? Onlar bazı 2 yaşlarındaki çocuklar falan da izleyebiliyor.
2 yaşındaki çocuk iPad oynayabiliyor mu? Yasak.
Bana yasak değil ama.
Nasıl değil? Ha sen büyüksün. Sen 7 yaşındasın. Ama 2 yaşında yasaktı.
Ama okuma bilmeyenler varsa da olabiliyor da.
Evet bence de.
Hayır.
Evet. Sonra
Evet şimdi ay gitmek istiyorum.
Ömer Seyfettin'in Kaşağı.
Bitiremiyorum.
Ben onu okuduğumda ağlamıştım. Eğer şey yapıyorsanız dinleyin bak çok güzel bir hikaye. Anlatsana neydi Hüseyin?
Neye?
Kaşağı.
Evet, burada videomu sonlandırabiliriz. Şu karı tarafından bakın.
Yok Kaşağı anlatacak. Merak edebilirler arkadaşlar.
Ayaya diyor. Ayaya sen de bir daha ayaya.
Neydi Kaşağı?
Ya unuttum. Unutmadım. Neyse arkadaşlar, bay bay. Sizi çok seviyoruz. Abone olup like atıp bildirim çanını çalıp paylaşmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Başka bir videoda hoşça kalın.